Cumhurbaşkanı adayımız Ekmeleddin İhsanoğlu'nun 57 ülkenin İslam İşbirliği Başkanlığı'nı yaptığını, dünyanın her yerinde saygı duyulan ender bir Türk ve Müslüman olarak gururumuz olduğunu, 20 ayrı devletten üstün hizmet ve üst düzey dereceli sayısız nişan, doktora ve madalya aldığını, bilim tarihi profesörü olduğunu ve 4 yabancı dili ana dili gibi konuştuğunu, Kur'an-ı Kerim'i ezbere bildiğini, Atatürk ve Cumhuriyeti inkar etmediğini, hiçbir siyasi partiye mensup olmayıp her mezhebi benimseyerek bunları zenginlik olarak gördüğünü, Monşer değil Mehmet Akif'in yol arkadaşı Yozgatlı Müderris İhsan Efendi'nin oğlu Bozok Anadolu çocuğu olduğunu biliyor musunuz? Biz biliyoruz. Artık siz de biliyorsunuz. Sevgiyi, saygıyı ve barışı ekmek için Ekmeleddin İhsanoğlu'nu destekliyoruz. Kavga etmeyen, bağırıp küfür etmeyen, bilgin ve birleştirici, sadece AKP'lileri değil, AKP'liler de dahil herkesi kucaklayan Cumhurbaşkanımız olsun diyorsak 10 Ağustos'ta sandığa gidelim, oyumuza ve sandığımıza sahip çıkıp Türkiye'yi böldürmeyelim. Arif Gülen.
Bu ayrılık bitmeli, kibir haset gitmeli. Şu mübarek toprağa sevgi saygı ekmeli. Biz büyük bir ülkeyiz, bunu herkes bilmeli. Şu mübarek toprağa ilim irfan ekmeli.